Ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte Minecraft TikTok hilelerine bakacağız. Öncelikle ne yapmaları gerekiyor?
Hmm, videoyu beğenmeleri ve...
Kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmadıysanız o zaman hızlıca videomuza geçelim.
Dur, sözümü tamamlamadım. Sözümü tamamlamadım.
Hadi let's go.
Bu ne, pasta mı bu?
Tamam, öncelikle ilk gel bundan başlayalım gel.
Hangisi? Hı.
İlk şu hilemizden başlayalım. Ee, bir de hileleri tam size göstermeyeceğim. Onun için biraz sıkıntı oldu da. Bu hilemizde norm
Tamam. Hiçbir şey almadım.
normalde bunları creative olmadan kıramıyorsunuz survival'da. Ama şu dört tane alalım. Ama eğer bunun yanına bunu koyup e, büyüttüğünüzde arkadaş diyor ki bunları lag yapıp, pardon, biraz bir blok bir blok bir blok bir blok geri dolması lazım. Şurada. Ya tam ayarını ben de bilmiyorum. E, map'i bir ben değil e- ekip hazırladı. Ya. Heh, bir blok arkasına koymamız lazım. Şöyle büyüttüğümüzde gördüğünüz gibi bu bloğu kırıyorsunuz. Ya portalı açarsınız, tamam mı abi? Ee, bunları bir şekilde kırıyorlar. Ya elde ediyorlar survival'da. Ee, o taktiği yapıp böyle kendi evinizin yanına bunları koyarsınız abi, tamam mı? Ya da o yeri kaydedersiniz, bir şekilde yaparsınız ve sonra gelirsiniz abi, böyle kırarsınız, böyle end portalında bayağı kendini süslersiniz.
Bu nasıl bir şey ya?
Bence bayağı mantıklı bir şey olacak. Bu hilemiz bu şekildeydi.
Ne?
Hadi diğer hilemize geçelim. Diğer hilemizi zaten çoğunuz bildiği gibi fırlatma hilesi.
Ben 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 ben.
Bunu hileyi bilmeyen yoktu. Şöyle şöyle yapıyorsunuz ve bizim ekip buraya lavsu da koy. Ve go. Araba kim, herkes nereye gidiyoruz diye o kadar mesaimiz var lan. Kanala abone ol.
Uçtum.
Sen gelsene bir aşağı, bir şey demeyeceğim.
Vın.
Aynı anda uçalım. Gel gel aynı anda uçalım.
Dur bekle.
Tamam gel.
Basma.
Heh.
Gelemi. <laughs> Ya reklam geldi. Basma sakın, nasıl olduğunu gör.
Sponsor ol.
E, şalter nerede? Ha.
Dur dur basma bas.
Biraz sen şuraya gitsin.
Kafam mı? Ayarlayacağım tamam mı ben?
Lan hadi.
Ne biçim bir reklam lan bu? Oynamayacağım kardeş.
Hadi ağlama oyna. <laughs>
Ben neden oyn?
Havada kaldı. Tamam gel.
Hadi ilk sen geç sonra sen bas.
Gel sen. Gel.
Ya ilk sen bak. Benle basamazsın.
Ha. Gel gel gel.
Geldim.
Salam.
Uçtum ben.
Selamünaleyküm dayı.
<laughs> Aleykümselam kardeş.
Bu da bu şekilde bir hilemiz.
Ben içine uçacaktım neredeyse.
<laughs> Olabiliyor. Ya böyle bir volkan şekli.
Hadi ya hadi.
Bir de bizim
Suna geçelim suna. Suna su eve geçelim.
bir dakika bizim ekip demiş ki şimdi.
Ee,
Bekle şöyle bir tane bastım tamam mı? Bakalım ne kadar uçuracak. dokuz T N T. Bu kadar uçuruyor tamam mı? Yer gözükmüyor. Şimdi şöyle tam içine dalalım. Bizim ekip dedi ki abi bunu lavla yaparsan daha çok çıkıyormuş.
ama hayır. Dur onları kullan.
Allah. Ya.
Su evi yapalım.
Arkadaşlar bu arada bu videoda gelen her reklam için size özür dilerim. Rus. Şöyle şu miselyumu da koyalım. Şöyle önce bir şunu ben bir deneyeyim.
Ben seninle birlikte.
Bana ekip dedi ki abi
Dur seninle birlikte uçuyorum.
lav koyarsan daha çok uçuyor.
Ya dur seninle birlikte.
Şöyle bastım. Bir şey diyeyim mi? Galip. Aynen biraz daha havaya uçuruyor. Ama öyle dünyalarca kadar bir farkı yok ya. Ya belki üç beş blok falan <laughs> diyor. Bismillah.
Vallahi da.
<laughs> Eee ya ben bir şey yapmadım ya. Gene patladı bu. Elimde kaldı yine. Allah'ım ya. Eee <laughs> buradan Eymen'le Kaan'a arkadaşlar <laughs> iş var. Şimdi önce
Ya dur.
şu ev hilesine geçelim.
Ağlarım bak ağlarım.
<laughs>
Anırırım.
Bu hile normalde çok bilinmeyen bir hile.
Yo, herkes biliyor sayılır.
Bilin, bilmeyen ne olur, bilmeyen bilen olur. Şöyle bir Night Vision içeyim ben ya. Heh.
Bana de versene.
Al Night Vision.
At bana. At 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 at.
Ya sen de ne beleşçisin ya.
At.
Neresi lan beleşçi?
Heh, hadi.
Al.
Nerede?
Şimdi bu hile bizim böyle bu arkadaş gibi kurt dostlar için.
<laughs> Ya.
Şimdi
Kemik at, kemik kemik.
bir kemik alalım, tamam mı?
Kemik kemik.
Bir de köpke alacağız.
Köp köpkeyi ben alacağım.
Köpke köpke köpke.
Ya köpkeyi ben alacağım.
Köpke. Heh.
Ya köpke.
Köpkeyi spawn ettik tamam.
Benim de köpkem olacak.
Gel buraya. Tamam.
Ben de deneyeceğim.
Oğlum tekne anan. Bir de arkadaşlar bu videoda gelen bütün reklamlar için herkes şöyle te oğlum vurdum, pardon pardon.
Reklam üstüne reklam.
Aç köpeği ya.
Sinirlendi sana. Oh köpek.
Gel hadi köpke.
<gasps> Isıracak seni.
Geliyor. Gel köpke.
Is köp.
Bu hile genelde böyle köpke gelirsiniz, kapıyı kapatırsınız ve bu köpke görem.
Bu mu? Anne.
Tabii siz görmediniz. Şu kapıyı kapadım.
İnşallah görmez.
Dışarı gel deyince e, gel.
Bunu inşallah görmez.
Gördüğünüz gibi bu
Gördün mü? Yukarıdaki şeyi. Aa, öldü. <laughs>
<laughs> ha, bu şey yani. Ha, böyle Dream gibi oynuyorsa şöyle eve girip direkt kapıyı kapatanlar var. Şöyle yapabilirsem.
Göpke. Göp.
Yani tam yapamıyorum da.
Kemik nerede?
Şöyle yapanlar var. Köpekler giremiyor. Yakın olduğu için teleport olmuyor. Bence mant. Bak. Abone ol, like at ve bildirimleri aç yazıyor.
Yerinde dur köpke.
Geçti bak köpke gel.
Bakalım köpke benimle gelecek mi?
Gel köpke.
Köpke gel.
Köpke. Gelme neyse. Diğer bir hilemize geç.
Dur, hayır. Ya ben de deneyeceğim.
Demesen. Diğer bir hilemiz şunu yapalım.
Köpke.
Bu da e,
Geçti. Aferin.
otur otur.
Neden vurdun köpeğe?
Lan oğlum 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 lan oğlum.
Oğlum. Oğlum. Ge ya geçiyor, çok güzel ya.
Neyse şimdi bu hilemiz de yani bazı Minecraft sürümlerinde falan şey elleme. Şey yok. Ee, set crafting table normalde bu böyle kazana atarız ve tak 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 yaptı.
Bu hile değil ki. Bu hile değil bu arada.
Bunlar boyanıyor. Hatta şöyle göstereyim.
Hatta bir dakika. Şuradan normal normalini de alayım.
Dark Lord, ben videodan gidebilir miyim?
Ya. Şimdi bak, bu derenin normal duruşu. Şimdi değilse buradan boyanmış setimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi simsiyah bir set. Bu şey.
Ben de mosmor bir set yaptım.
Bir de bunun her rengini yapabiliyorsunuz. İstediğiniz renklerle. Mesela
Beyaz da oluyor bu arada.
beyaz da oluyor. Biz koymadık ama.
Çok tatlı olmadım mı?
Hı.
Ama pembe var mı? Pembe.
Sonra buraya lapis koyalım.
Hmm. Neden pembe koymadın?
Bir de bundan sonra sadece chest plate'i göstereyim.
Neden pembe koymadın?
Şöyle gö- gördünüz. Dur.
Gel köpke, bu seriden ayrılıyoruz.
Mesela bak burada yeşil var.
Dın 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 dın. Köpke neredesin acaba?
Ya bu şekilde boyayabilir. Bu da genelde çok basit bir hile.
Köpke!
Bunu böyle mavi yaptığınızda bu geceleri yanıyor.
Köpke! Bak gidiyorum.
Ya böyle gece oldu mu bu etrafını siz bunu normal pistonla yapıyor.
Gelme. Gidiyorum. Köpke inşallah ölürsün.
Ben de piston olmadığı için böyle değişik değişik bir build yaptık.
Köpke.
Neyse ya.
Köpke!
O zaman o zaman bugünlük videomuzun burada sonuna gelelim.
Gidiyorum ben. Dur dur dur. Yanıma gelsene. Dark Lord hayır.
İzlediğiniz için hepinize
Dark Lord neredesin? Daha var.
çok teşekkür ederim. Sonraki görüşmek üzere.
Dark Lord neredesin?
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.